Ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Bir de yıldızları sevdim. Eylül akşamlarında gelip gözlerinde tutulan. Ben seni, ben seni hiç sevmedim ki. Beni yarı yolda koyduğunda ayrılmayı sevdim. Kurşunları sevdim. Beni her vurduğunda ağlamayı sevdim. Unuttuğunda, yalnız olduğumu anladığımda ayakta kalmamı sevdim. Yıkılmamı sevdim. Seni her hatırladığımda. Ekmeği sever gibi sevdim sensizliği. Dedim ya, ben seni, ben seni hiç sevmedim ki.